Yani beş buçuk milyar az mı?
Alabilirsiniz.
Hakkınız varsa lütfen arayın.
Kesinlikle.
Yani hepimiz akıllı olacağız. Hanımlar özellikle, siz beyler bizi izliyorsa lütfen ekran başına. Sorularınız varsa bekliyoruz. Nazife Hanım Malatya'ya merhaba.
Merhaba.
Hoş geldiniz Nazife Hanım, nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Evet. Buyurun efendim.
Sizi gördükçe çok mutlu oluyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben ben ev hanımıyım. Ee, nasıl emekli olabilirim? Nasıl yani bu konuda bilgi edinmek istiyordum. Bir S S K müdürlüğüne gidemedim.
Evet.
Rahatsız sağlık sorunlarım var.
Hayatınızda hiç çalıştınız mı? Hiç S S K'nız oldu mu?
Evet, evet, evet. S S K girişim var iki bin dörtte.
iki bin dörtte bir giriş yaptırdınız.
Evet.
Evet.
sekiz dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz tarihi çok önemlidir. İsterseniz biz önemli tarihleri yazalım mı?
Yazalım. Lütfen buyurun. Bu giriş tarihleri, isterseniz diğer tarafa alayım sizi.
Evet.
Oradan daha pratik olur.
Tabii ki. Şimdi
Hanımefendi ben çalışmıyorum ama emekli olmak istiyorum. iki bin dörtte de girişim var dedi.
evet.
Evet.
Kadınlar ve erkekler için önemli milatlar vardır sosyal güvenlik sisteminde.
Hı hı.
sekiz dokuz bin dokuz yüz seksen bir çok önemli bir tarihtir. sekiz dokuz bin dokuz yüz seksen bir yılından önce sigortalı olan kadınlar değişen emeklilik sisteminden etkilenmezler. Yani üç bin altı yüz prim günüyle elli yaşında emekli olabilirler.
Evet.
Aynı zamanda beş bin prim gününü doldurduklarında otuz sekiz yaşında yine emekli olma şansları vardı bu tarihe göre.
Hı. Ama bu ne zaman?
Tabii bin dokuz yüz seksen birden önce girenler.
seksen birden önce girenler.
beş bin prim günü sadece. beş bin prim günü. Yaşını doldurmuşsa da beş bin prim gününü dolduracak ve hemen emekli olacak. Daha sonra dokuz, daha doğrusu şöyle yazalım biz. sekiz dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz tarihi yine önemli bir tarihtir. Bu tarihte kademeli emeklilik geldi. Yaş otuz sekizden kadınlarda elli sekiz, erkeklerde de kırk üçten altmış yaşına kadar çıktı. sekiz dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinden sonra hanımefendi ilk defa sigortalı olduğu için bu tarihe kadar da yine elli sekiz altmıştı. Fakat bu tarihten sonra sisteme girenler, yani dokuz dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinden sonra sisteme giren kadınlar elli sekiz yaşında emekli olabilirler ve toplamda da yedi bin, yedi bin prim günüyle.
Tüh ya, seksen birden önce olmak lazım ama burada da yaş çok fazla oluyor.
Şöyle seksen birden önce ya da seksen bir ile bin dokuz yüz doksan dokuz arası yine girenler de aslında şanslı.
Bana uymuyor. Kaçla kaç arası? seksen.
Ya seksen bir öncesi seksen bir ile doksan dokuz arası işe girenler de şanslı. Hem kadınlar hem erkekler. sekiz dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz yılından sonra girenler emeklilikte şanssız. Fakat yine de şanslı diyebiliriz. Kime göre şanslı?
Neden? Neden? Ama Ali Bey bir merhaba diyelim, sonra devam edelim.
Evet.
Ali Bey merhaba efendim. Ah düştü. Hemen hemen bağlayalım. Bir sonraki telefon. Peki merhaba efendim.
Hoş geldiniz, merhaba. Duyuyor musunuz beni?
Alo.
Hah, siz duyuyorsanız merhaba diyecektim. Özlem Hanım merhaba.
Ee, iyi günler Zahide Hanım. İyi yayınlar diliyorum size.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ee, Zahide Hanım, ben bir şey sormak istiyorum Özgür Bey'e.
Buyurun.
Ee, ben bir beş bin dokuz yüz seksen beş yılında ilk işe giriş tarihim benim.
Öyleyse benim tablom almam lazım.
Ee, beş sene çalıştım.
Hemen şunu da alalım.
doksan senenin, e, doksan tarihinin sonuna kadar.
Şimdi bir dakika, tek tek bunları söyleyelim ki uzmanımız daha da net bir şey söylesin size.
Hı hı.
Evet.
Hı hı.
Nelere baktığınızı anlatın bize, nasıl hesap ediyorsunuz?
Ee,
Şimdi
Ben de merak ederim hep.
hı hı.
S S K, Bağkur ve emekli sandığının emeklilik hesapları farklıdır.
Hı.
Evet.
S S K'lı olanlar şöyle bir tablo vardır. Tabloda işe giriş tarihlerine göre ne zaman emekli olacağını ve ne kadar prim günüyle emekli olacağını bilirler.
Hı hı.
S S K'da kolaydır. Fakat Bağkur ve emekli sandığında farklıdır. Bağkur emekli sandığında tabi olarak çalışanlar yirmi üç sıfır beş iki bin iki tarihine kadar ne kadar prim günleri var bunu bilecekler.
iki bin ikiye kadar.
Evet, yirmi üç sıfır beş iki bin iki o tarihe kadar prim günlerini bir kenara yazacaklar. Kadınlar,
Bunları not edin ne olur, sonra hiçbir aklımızda kalmıyor.
kadınlar yirmi yıllık süreyi doldurmalarına ne kadar kaldıysa, erkekler de yirmi beş yıllık süreyi doldurmalarına ne kadar kaldıysa ayrıca tablolar var. Sonra o tablolardan bakacaklar.
Peki hanımefendi için siz kaç yılında işe girdiniz?
Ee, bin dokuz yüz seksen beş yılının beşinci ayında.
Evet.
seksen beş yılının beşinci ayında.
Beşinci ayının
bin üç yüz altmış dört günüm var ödenmiş olarak. İki çocuk annesiyim.
evet.
Allah bağışlasın.
Şimdi bizim için şu önemli.
Sağ olun.
bin dokuz yüz seksen beş yılının kaçıncı ayı? Çünkü yirmi üç Mayıs'a kadar girdiyse farklı.
Beşinci ay mı?
Beşinci ayı.
Beşinci ayının kaçı?
Beşinci ayı.
O da önemli.
Biri. Biri.
Evet.
Allah'ım ne kadar önemli günler bile.
kırk bir yaş ve beş bin günle emekli olma şansınız varmış.
Evet, iki tane çocuğum var. Doğuş, doğum borçlanması yaparsam e, ne kadar ödemem gerekiyor?
Evet. Gayet güzel.
Harikasınız, ben soracaktım.
Şimdi şu anki mevcut yasalarımıza göre kadınlar iki çocuk için doğum borçlanmasından yararlanıyorlar. Fakat doğum yapan tüm kadınlar yararlanamıyor maalesef. Eleştirdiğimiz ve yeni torba yasada değişecek kanunlardan bir tanesidir. Şu anki yasalarımıza göre söylüyorum. İlk defa sigortalı olan kadınlar, S S K'lı olanlar, Bağkur ve emekli sandığı olmaz. İlk defa S S K'lı işe girdikten sonra doğum yapanlar ve doğumdan sonra iki yıllık süre içerisinde isteğe bağlı prim ödememişse ya da sigortalı olmamışsa bir çocuk için iki yıllık süre yani yedi yüz yirmi günü borçlanabilir.
Hı.
İki çocuk için toplam dört yıl bin dört yüz kırk gün borçlanıp prim günlerini tamamlayıp kadınlar şu anki yasalarımıza göre prim günü eksik olan kadınlar borçlanıp dört yıl önce emekli olabiliyorlar.
Peki kırk bir yaşında emekli olacakken otuz yedi olabilir mi?
Şimdi
Ama giriş tarihi.
İşe başlama tarihi geriye doğru gitmez. Sadece prim günü eksik olan kadınların prim günlerini doldurmaları için borçlanmalar işe yarar. Yani kendisinin bin üç yüz altmış dört günü vardı. İki çocuk için bin dört yüz, bin dört yüz kırk gün borçlanma yaparsa iki bin sekiz yüz dört günü olur. Yani kendisinin emekli olabilmesi için beş bin gün için altı yıl daha prim ödemesi gerekir. İki çocuk için borçlanma yapacak, altı yıl daha prim ödeyecek. Tabii bu primleri ne şekilde ödeyecek? Bunları programımızda konuşacağız.
Konuşalım. Konuşalım. Peki efendim, çok teşekkür ediyorum. Evlatlarınızla keyifli yıllar diliyorum size, uzun ömürler versin Rabbim. Mehmet Bey Balıkesir'den bize ulaşmış. Mehmet Bey merhaba.
Merhaba ablacığım.
Hoş geldiniz Mehmet Bey, sesinizi duyayım.
Hoş bulduk ablacığım. Kolay gelsin.
Çok teşekkür ediyorum. Mehmet Bey buyurun efendim.
Ben iki bin on üç Ekim'inde işe girdim.
Bir dakika.
iki bin on üç iki bin on üç Aralık ayında kendi isteğimle ayrıldım.
iki bin, iki bin on yılının Aralık ayında kendi isteğinizle.
Yok, iki bin on üçün.
iki bin on iki. Tamam.
on üç.
on üç.
iki bin on üç oldu. Evet.
Hah nihayet. Ya çok özür diliyorum. Burada bazen çok sesi algılayamıyorum. iki bin on üç Aralık'ta işten ayrıldınız.
Şu, ben şu anladığımı söyleyeyim.
Peki.
iki bin on tarihinde kendisi işe başlamış.
Ha.
iki bin on tarihinde işe başlayan, yani biz bu tarihleri söyledik, bir tarih daha var. otuz, benim yazım da çok kötüdür. otuz sıfır dört iki bin sekiz tarihi de çok önemli bir tarihtir. seksen bir öncesi, seksen bir doksan dokuz, doksan dokuz, iki bin sekiz ve iki bin sekiz sonrası. iki bin sekiz sonrasında işe giren kadın ve erkekler kademeli olarak dokuz bin gün ve altmış beş yaşında emekli olurlar.
Ve kaç yaş?
Kadın erkek ayrım olmaksızın.
Kadınlar.
Kendisi altmış beş yaşında dokuz bin gün, yani yirmi beş yıl hiç aralıksız çalışarak prim günlerini doldurup emekli olabilir. Fakat ben bu kadar prim gününü dolduramam derse ayrıca üç bin altı yüz günle emeklilik vardır. dört bin beş yüz günle emeklilik vardır. Bir de beş bin dört yüz günle de emeklilik vardır.
Yemin ediyorum kafam karıştı.
Evet.
Şimdi bir dakika. Siz anladınız mı? İyi. Çünkü ben de anlamadım. Şimdi bunu baştan tane tane hepimizin anlayacağı.
Evet.
İlkokuldayken ben nasıl dinlerdimse öyle bana anlatın.
Tabii e, şimdi
Bu tarihleri de size tekrar zor olmazsa yazdırsam olur mu ya?
tabii ki.
Bir dakika, şimdi bunları biz böyle karıştırıyoruz. Bol da telefon alınca. Şimdi önemli olan tarihler, Mehmet Bey'inkine ayrıca geleceğiz. Buyurun siz baştan.
Şimdi emeklilik Türkiye'de normal emeklilik
Siz bana söyleyin.
sekiz dokuz bin dokuz yüz seksen bir kadınlar için. Öyleyse ayıralım. Kadınları erkekleri ayıralım.
Evet. Şuna kadınlar yazıyorum.
Evet.
Erkekler için de çok önemli bir tarih sekiz dokuz bin dokuz yüz yetmiş altı.
Ah, geçemedim.
Erkeklerde de sekiz dokuz bin dokuz yüz yetmiş altı ina-, inanılmaz önemli bir tarihtir.
Daha bunların malulen olanları var. İş, işten izinler var.
Engelli statüsü emeklilik var, yaştan emeklilik var, tarım emekliliği var, tarım bağkuru var, tarım sigorta var.
Çok şey konuşacağız bugün. Peki o tarım mı?
Evet, tabii tarımda çalışanlar.
Tarım sigorta. Peki konuşalım hepsini. Söyleyin.
sekiz dokuz bin dokuz yüz yetmiş altı.
Nedir bu tarihin önemi?
Bu tarihlerden önce kadınlar ve erkekler sisteme girmişlerse, ilk defa sigortalı olmuşlarsa, daha sonra birçok kanun tarihi söyledik değişti diye. Bu tarihlerden önce sisteme girenler değişen kanunlardan etkilenmediler. Kadınlar üç bin altı yüz günle
üç bin altı yüz gün ve
yüz gün, on beş yıllık sigortalılık süresi
on beş yıl sigorta,
süre ve elli yaşında emekli olma şansı elde etmişlerdir.
elli yaş emekli.
Evet.
Peki beyler?
Erkeklerde sekiz dokuz bin dokuz yüz yetmiş altı tarihinden önce sisteme girenler üç bin altı yüz gün, on beş yıl ve elli beş yaş.
üç bin altı yüz gün, on beş yıl ve kaç yaş?
elli beş yaş.
elli beş yaş emekli.
Şimdi bu yaştan emeklilik şartları. Bir de normal emeklilik var. sekiz dokuz bin dokuz yüz seksen bir ve sekiz dokuz bin dokuz yüz yetmiş altı tarihinden site-, önce sisteme girenler aynı zamanda yaş şartı aranmaksızın yirmi beş yıllık kadınlar yirmi yıl sigortalılık süresi ve beş bin günü doldurduğunda emekli olabiliyorlar.
yirmi yıl ve
Sigortalılık süresi ve beş bin gün.
beş bin gün.
Erkeklerde yirmi beş yıllık sigortalılık süresi ve beş bin gün.
yirmi beş yıl ve beş bin gün.
beş bin gün. Şimdi bu tarihten önce sisteme girenler şanslılar.
bin dokuz yüz seksen bir, bin dokuz yüz yetmiş altı ama şu tarih sekiz dokuz bile geçerli.
Kadınlarda, erkeklerde.
Peki.
Evet, şunu çizelim isterseniz Zahide Hanım.
Çizelim.
Daha sonra kademeli emeklilik geldi. Kanun sekiz dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinde çıktı. dört bin dört yüz kırk yedi sayılı bir yasayla. bin dokuz yüz seksen bir ve yetmiş altıdan sonra yaşlar elli yaş, kadınlarda kademeli olarak elli sekiz yaşına kadar uzadı. Yani yaştan emekli olmak isteyenler kadınlarda bu tarihlerden sonra sisteme girdilerse artık elli yaşında emekli olamıyorlar. Kademeli olarak elli beş yaş elli beşe kadar çıktı.
Yaş elli beş oldu. Erkeklerde
Erkeklerde elli sekiz oldu. E, pardon, kadınlarda elli sekiz oldu, erkeklerde altmış oldu. Çok özür dilerim.
elli sekiz oldu. Yaş altmış, kaç oldu?
Kad- evet, altmış oldu erkeklerde.
altmış oldu.
Burada şimdi dikkatinizi çeken nedir?
Hemen söyleyelim.
Ee, sekiz yaş var burada bizim için.
Evet, kadınlar burada haksızlığa uğradılar.
Yani seksen birden sonra sekiz yaş birden gelmiş.
Kadınlar sekiz, erkekler beş yıl etkilendiler. Kadınlara burada büyük bir haksızlık yapıldı.
Peki sonra
Evet, bunu dile getirelim. Devamında bu yaştan emeklilik bir de normal emeklilik. Normal emeklilikte yaş şartı aranmadan yirmi yıl ve beş bin gün demiştik ya. Artık yaş şartı da arandı. Kadınlarda prim günü beş bin dokuz yüz yetmiş beş gün ve yaş elli sekiz yaşına kadar uzadı. Normal emeklilikte de yaş şartı yoktu. Bir anda elli sekiz oldu.
beş bin dokuz yüz yetmiş beş gün de oldu aynı zamanda.
Evet, aynı zamanda evet prim günde.
Beylerde
Erkeklerde beş bin dokuz yüz yetmiş beş gün ve altmış yaş.
dokuz yüz yetmiş beş gün. Yazımın ne olur kusuruna bakmayın.
Evet.
Biz mi soracağız telefonda mı? Biz mi soralım? Peki staj döneminde yapılan S S K geçerli mi diye soruyorlar arkadaşlarımız. Prim günümden sayılır mı diyor.
Evet.
Şimdi gerçekten staj döneminde herkes çalışıyor. Biz de çalıştık zamanında staj yaptık. Prim günü olarak sayılabilir mi?
Ben de üniversiteden önce ticaret lisesi mezunuyum ve benim de stajyerlikten numaram var. Mağdur olanlardan bir tanesi de benim.
Ya yine bu tarihle ilgili.
Şimdi tarih şu şekilde, emeklilik tarihleri var tabii ki. Emeklilik tarihleri ne kadar önce sisteme girerseniz o kadar çabuk emekli olursunuz. O yüzden ilk işe giriş tarihiniz çok önemli. Stajyerlerin ve çırakların ilk işe giriş tarihi tüm kollara prim ödenmediği için işe başlangıç sayılmıyor.
Hmm.
Yani bin dokuz yüz doksan beş yılında okulunuzdan size bir numara verildi, stajyerlik numarası. Siz gittiniz, çalıştınız. bin dokuz yüz doksan beş yılında bin dokuz yüz doksan beş yılı şartlarına göre baktığımızda örnekle hem açıklarsak daha da iyi olur.
Hı hı. Üniversitede pek çok arkadaşımız staja geliyor. Yıllar öncesinde belki staj zamanından başlasanız pek çok kişi daha kolay emekli olacak ama.
Örnek veriyorum, bin dokuz yüz doksan beş yılında bir erkek elli beş yaşında emekli olabilecek numarası var diye. Fakat o numaradan sonra bir daha hiç çalışmışlığı yok. iki bin yılında çalışmaya başlıyor. elli altı yaşında değil de altmış yaşında emekli olur. beş bin dokuz yüz gün değil de yedi bin günde emekli olur. Stajyerlerin ve çırakların ilk işe başlama tarihleri emeklilikte işe başlama tarihi olarak kabul edilmiyor.
Peki efendim.